Urfa mutfağından boranı. bir kilo pazı sapı, bir kilo kuzu kuşbaşı et, dört kaşık tereyağı, iki bardak börülce, iki bardak nohut, bir yemek kaşığı tuz. Köftesi için altı bardak köftelik bulgur, iki yüz elli gram çiğ köftelik et, bir yemek kaşığı pul biber, iki tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı un, bir tane kuru soğan, kızartmak için sıvı yağ. Evet, Urfa yemeklerinden ilki boranı olacak.
Boranı yapacağız.
Nı demeyi unutmayın.
N.
Ni yok, asla.
<laughs> Ni, ni derseniz yöresi değişir. Bora ni.
Aa, yok aman Allah korusun.
Boranı Urfa. <laughs> Urfa'dayız.
<laughs> Etini çıkarıyorum.
<laughs> Evet.
Biraz böyle özel bir yemek bu. Gerçekten hani e, kolaylıkla misafirlerinize sunabileceğiniz bir yemek. Kuzu eti istemiştin, bir kilo.
Kuzu. Bizde kuzu kuşbaşı kullanılır.
Tamam.
Kuzu bir kilo etimiz.
E, iri kuşbaşı içinde gözüksün istiyoruz.
İri kuşbaşı, evet. Hı hı.
Kavuruyoruz bir güzel.
Etimizi koyduk, evet. Bunu e, kavururken içerisine iki kaşık tereyağı koyalım. iki kaşık tereyağıyla etimizi güzelce kavuralım.
Hmm.
Ee, ben direksiyon usta öğreticiliği yapıyorum.
Çalışıyor muydun? Heh, bravo. Aynen hatırladım.
Hatırladın mı? <laughs> Zaten sizin programın sayesinde oh öyle bir arttı ki benim müşteri potansiyelim.
Ya. <laughs>
<laughs> Ben şunu hemen şöyle bırakıyorum.
Şimdi biz bir kilo kuzu etini çıtır çıtır ses gelene kadar, güzel kavrulana kadar kavurup arkasından e, akşamdan ıslatılmış nohut ekleyeceğiz.
Evet. Aha. Geceden
O kavrulurken ne yapalım?
ediyorum.
E, börülceleri de katalım mı?
Bir sıcak suyumuz var mı? Sıcak su hazırda bekletelim.
Var.
Var değil mi sıcak suyumuz?
Var.
Tamam. Bu arada evet börülcelerimizi, soğana ihtiyacımız olmayacak Nursel'cim.
Hı.
Ee, börülcelerimiz de geceden ıslatılmış.
Evet.
Şimdi suyunu süzdük. Süzdüğümüz börülcelerimizi tenceremize koyup, evet,
Burada iki bardak börülce, iki bardak da nohut var. Bu böyle bol bol bereketli bir yemek.
nohutumuz var. Evet. Bu davet yemekleridir genelde. Tabii ki bayramda yapılan bir yemektir.
Kesinlikle evet.
İşte yani Urfa'da bir davete gidecekseniz kesinlikle boranısız bir davet olmaz. Yani boranıyla olacak olur davet.
Hmm.
Onun üzerine geçecek, bayağı bir geçmesi lazım. Çünkü börülce suyu çeker.
Evet.
Her ne kadar geceden ıslatılmış olsa da kapağını kapatıyorum.
Başka ne işlemi var?
Kaynadıktan sonra altını kısacağız ve on beş dakika kadar onu haşlayacağız.
Tamam.
Bu arada etimizi de hemen
Pazılarına ve köftelerine geçelim mi?
e, etimizi nohutumuzu koyalım.
Hmm.
Ağzını kapatıp onu pişmeye bıraktığımızda pazılara geçelim. Öyle yapalım mı?
Bu düdüklüyü aşağı verelim. Benim düdüklüm çok lafa karışmayı seviyor.
Hmm, tamam. Sesli bir düdüklü ha?
Çok sesli bir düdüklü.
Tamam.
Nursel'cim, etimizin kıvamı iyi.
Aynen.
İstersen gel bak Volkan Bey. Kıvamı aynen böyle cızır cızır etimiz kavruldu.
Hmm.
Şu kavrulan etimize iki bardak nohutumuzu ekliyoruz.
Hı hı.
Şöyle dolu dolu. Nohut çok sevenler nohudunu biraz fazla da tutabilirler. Bu arada börülcelerimiz de pişti.
Volkan Bey baksın. Uygun görürse süzmek istiyorum.
Evet.
Uygun mu acaba yönetmenim?
Uygun, vakti gelmiş.
Evet.
Gelmiş.
Onu süzerken ben etimize sıcak suyumuzu hemen ekliyorum. Et ve nohudumuzun üzerine. Et ve nohutu bayağı bir geçecek kadar. Bak suyumuzu ekledim.
Hmm. Bu tereyağı da koyunca bir güzel oluyor ya. <laughs> Etin suyu falan.
Düdüklümüzün kapağını kapatıyorum.
Kapatalım. Bir endamını göreyim bakayım. Boyunu posunu. Zayıfladın mı? Spor yaptın mı?
Ee, heh, söyleyecektim.
Kıssın altını, çok açık bırakmasın, tamam mı?
<laughs> Şimdi evet, pazı ayıklamaya geçiyoruz şimdi.
Şimdi pazıları, saplarını keseceğiz.
Nursel'cim, pazıları temizleme aşaması şöyle, şu şekilde.
Adını? Hmm.
Bu yapraklarını daha sonra sen kavurup yumurta kırarsın ya da bunun sarmasını, dolmasını yapabilirsin.
Hmm. Çok severim, çok bayılırım.
Bunun temizlenmesi şöyle kopartıp hiçbir şekilde yeşil yaprak kalmayacak. Bize sadece şu sap kısımları, onu doğrarken alacağız.
Hmm. Bir de kılçığını da alıyorsun.
Evet, hem şimdi alınıyor hem doğrarken kılçığı da alınacak.
Hmm. Ne kadar elin yatkın ya. Çok şey, çok güzel yapıyorsun.
Ee, yani yirmi yıllık bir evliliğin verdiği <laughs> herhalde bir aşçılık var diyelim.
Hmm. Hmm.
Eşim yemeğe çok meraklı, misafire çok meraklı.
Hmm.
Yani bizde haftanın iki günü, üç günü, dört günü kesinlikle misafir ağırlama olur. Hadi yap bakalım, seni de görelim.
Dur bakayım, neresinden kesiyorsun anlayamadım bir.
<laughs> Şöyle hemen sapının bitiminden ters tarafını çevir.
Çekil git ya. <laughs> Dibime girmiş.
Şöyle bak, şu kısmına biraz vuruyorum. Heh. Ters yaptınız tabii ki.
Ay gel, elini gösterir misin Seyhan? Allah aşkına.
Gösteririm.
Ha, bak anlamış.
Bak, büyük bıçak kullanamıyorum ama ben.
Ha, evet.
Bana da onu. Heh. Aynen. Bravo.
Vay! <laughs> Al o zaman devam et. <laughs> Süper yaptın şahsen.
Gerçekten güzeldi Seyhan Hanım'ın yaptığı.
O da marifetli.
Evet.
Çok. Sen yapınca anladım ama Seyhan bak.
Bizim
Oldu be.
ters ters tutuyorsun. Sapına doğru çekeceksin.
Ah! Ah! Facebook, Twitter, Instagram'dan bugün ne kadar güzelsin Nursel, ne kadar yeteneklisin Nursel. Evin bir başka güzel gözüküyor Nursel yorumları alalım.
Şimdilik bu kadar bize yeter.
Hı.
Bunu hemen ikinci doğranma aşamasına geçiyoruz. Şöyle aldım ben buraya. Bunları çok ince ince doğramamız gerekecek Nursel. Bak şöyle hiçbir kılçık bırakmayacağız.
Hı.
Onları temizledik. Şu saplarımızı uzunlamasına şöyle ikiye, üçe çok ince ince kıyıyoruz. Şu şekilde.
Biliyor musunuz birçok kişi bu sapları atıyor. Ispanağın da aynı şekilde o kök kısmı falan o kadar faydalı ki.
Evet, gerçekten.
Neyse ki artık bizim gibi, e, benim gibi yemek programı sayesinde çok gerçekten bilinçlendi herkes.
Aynen.
Ya şu hakikaten sağlık fışkırıyor. Yaprağından daha çok burasında faydası varmış.
Gerçekten, gerçekten.
Biz onu kalın bulup atıyoruz genelde.
Ve kıydıktan sonra şimdi artık bir de bunu şöyle küçük küçük doğramaya geçiyoruz. Evet.
Yapımcı deyip geçmeyin. Çok önemli bir şey. Şimdi ben bunları minik minik doğrayayım.
Evet.
Seyhancığım muhteşem ellerinle çok ısrar ediyor. Bunları yapacakmış.
Tamam. Onların hepsini mi temizleyecek?
Te- temizlesin mi hepsini?
Temizlesin.
Tamam.
Sen de şunları bana böyle ayıklarsan.
Tamam. Ne kadar güzel doğ- doğrarım.
Sen bunları doğrar mısın? Ben köftesine geçeyim mi?
Tamam, doğrarım.
Tamam.
Çok güzel yaptın. Aynısını yapacağım, söz veriyorum.
Aynısını istiyorum.
Evet.
Evet.
Ne lazım köftesine?
Şimdi köftesi için ilk önce bulgurumuz, köftelik bulgurumuz lazım.
Hı hı.
Şöyle çay bardağıyla altı çay bardağı bulgurumuzu koyuyoruz.
Bu gördüğünüz hanımefendinin üniversitede Cerrahpaşa'da oğlu var, doktor olacak, okuyor.
İnşallah, evet, okuyor. Hemen dolaptan etimizi alıyoruz. iki yüz elli gram köftelik etimiz var.
Hı hı.
Bir sırf yağsız çiğ köftelik etimiz.
Çiğ köftelik deyince veriyorlar zaten.
Aynen çiğ köftelik etimiz var.
Beğendin mi? Böyle değil mi? Ha?
Aynen, harika oluyor.
Tamam.
Gerçekten güzel.
Kılçıklarını da almanız gerekiyor.
Tabii ki kılçıkla olmaz. Pul biberimiz var. Pul biberi e, yaklaşık böyle bir yemek kaşığı kadar koyuyorum. Ben senin şöyle aldığını gördüm. Ben de öyle alıyorum.
Aha, çok güzel.
<laughs>
Ben evet öyle almayı çok seviyorum.
Azıcık daha. Tamam. Yine iki tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi bunu yoğurma aşamasına geçiyoruz.
Ay şeyde tuz da var istiyorsan.
Yok, bu da eriyecektir içerisinde, sıkıntı yok.
Tamam.
Hemen şuradan suyumuzu alıp gelip yoğurmaya başlıyorum.
Hı hı.
Şimdi bunun küçük bir püf noktası var. Bir tane e, kuru soğanı, baş soğanı sadece iri şekilde dörde bölüp içine atalım. Onu daha sonra yuvarlarken tek tek çıkartacağız. Kuru soğan ona tadını versin diye.
Suyunu alacaksın.
Aha.
Ya ne güzel, ne güzel.
Şuradan hemen bir tane soğanımız vardı, alıyorum.
Nursel'cim bıçağını bana bir dakikalığına hemen versen. Şöyle sadece şöyle iri parçalar halinde atıyorum içerisine. Suyumuzu birazcık koyuyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Yoğurduktan sonra sonuna doğru tutsun diye buna üç yemek kaşığı un ekleyeceğiz.
Hmm.
Tutsun diye, köftemiz güzelce tutsun diye. Nursel'cim köftemiz artık ununu alma kıvamına geldi. Soğanlar da bak artık kendini ne yaptı? Dışa atmaya, evet dışını atmaya başladı.
İyice suyunu çıkardın. <laughs>
Ununu alalım istersen. Sen şöyle bana, ben kirletmeyeyim. Böyle üç kaşık.
Tabii. Ay. Normal yemek kaşığıyla mı?
Ya normal yemek kaşığıyla üç tane.
Şöyle az kayayım o zaman.
Hı hı.
Bir. Kendinle uğraştıran bir yemek resmen ama çok zevk aldım.
Evet.
Çok hoşuma gitti.
İnce ince oya gibi işlenen bir yemek.
Aynen. Şimdi ben bunu doğru mu anladım? Altını açıyorum.
Aynen.
Kendi suyunda biraz fıs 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 olacak.
Kendi suyunu, tabii tabii hiç su koymuyorsun. O kendi suyunda.
Hı hı.
Nursel'cim küçük de bir püf noktası, sakın tuz atma. Tuz atma ki rengi yeşil kalsın.
Ben mesela söylemesen içinde lezzetli olsun diye atabilirdim şahsen.
Böyle yeşil yeşil olması lazım. Yok. <laughs> Tuzunu en sonunda.
Tamam, su da koymadık.
Evet, ağzını kapat.
Kendi suyuyla biraz çevireceğiz.
Kendi suyunu versin ve haşlansın.
Tamam.
Şimdi köftemiz de oldu. Ben artık köfteyi toparlıyorum. Gel bak. Nursel şimdi bunları küçük küçük yuvarlayacağız. Bu arada yuvarlarken şöyle elimize gelen soğanları içinden çıkartıyoruz.
Çok çok sevdim soğan koyma fikrini, çok sevdim.
Soğan olmaması lazım. Evet. Şöyle önce bakın küçük küçük parçalar halinde
Ben direkt elimde yapıp atıyorum.
şöyle üç tane avucuma koyup hafif ıslatıp şöyle.
Hı hı. Güzel.
Üç tane, üç tane. Şöyle.
Vallahi ben beş tane bile yapabiliyorum yani, kanıtladım bunu.
Hmm, <laughs> bakalım.
<laughs>
<laughs> Bize şimdilik bence bunlar yetecek.
İyiydik böyle, stres atıyorduk.
Bu <laughs> ama daha öbür yemeklerimiz var.
<laughs>
Onları ne zaman yapacağız?
Aynen.
Ee, bu sana hazır yoğrulmuş bir köfte. Bunu bu şekilde difrize atarsın.
Tamam mı? Günü geldiğinde bir tekrar misafirin olduğunda
Ben bilmiyorum uy- yani uygun mu ama şeyde bile seviyorum. Normal bir salata yapayım, üstüne kızartıp yiyeyim.
ay, ha, o, mesela bu şekilde yap.
Çok güzel tadı var çünkü.
Hani haşlayıp sarımsaklı yoğurtla güzel bir köfte, bir salata çeşidi, bir meze çeşidi olarak da kullanabilirsin.
Aynen öyle. Evet. Evet.
Şimdi sen bunları kızartmaya koy istersen.
Tamam, yağını koydum zaten.
Evet.
Ee, evet.
Yağı bol yağ olmalı. Ben bu arada pazı saplarımız bakın çok az bir suyu kaldı. Kendi suyunu verdi.
Hı hı.
Çok az bir suyu kaldı. Bu suyunu süzüp hemen kızartmaya koyacağım.
Sıkacaksın. Tamam.
Evet, tamam. Pazılarımızı saplarını hemen süzdükten sonra üzerine hemen soğuk su geçiriyorum ki yine o yeşil rengini kaybetmesin diye.
Hı.
Olmuş mu? Dikkat et aman yakma kendini.
Süper. Ben bu kadar bol yağda kızarttığımızı hatırlamıyorum daha önce. Sanki daha az koymuştuk.
Ee, yok, bol yağ olacak ki köfteler dağılmasın. Yoksa köfte dağılır.
Hı.
Tabii ki bol yağ olacak. Şimdi ben e, en son boranının tüm harcının karıştırılacağı tenceremizi aldım.
Hı hı.
Ocağa koyuyorum.
Bol yağ olduğu için ve iyi kızdığı için aslında köfteler tavaya fazla gelmesine rağmen sorun yok.
Evet. Yok gerçekten.
Evet.
Çok karıştırmıyoruz.
Yok, hiç, sadece dürttüm.
Kendi şeyine bırakıyorum. Şimdi
Bu ana tenceremiz, tencerelerimin rengi çok hoş değil mi?
harika gerçekten çok şık rengi.
Çok seviyorum ben de. Boranı Urfa'nın en meşhur yemeklerinden, az önce de söylediğimiz gibi tam bir davet yemeği. Biri geldiği zaman siz de hemen hiç ne yapayım denmez yani, direkt boranı yapılır.
Evet. Denmez. Boranı yani. O da etimiz ve
Kuzu etini, bir kilo kuzu etini kavurmuştuk güzel, içine iki bardak e, akşamdan ıslatılmış nohutumuzu sat, e, salmıştık.
nohudu koyduk.
Çok güzel bir şekilde oldu, bizi bekliyor.
Evet.
Şimdi artık işimiz çok kolaylaştı. Bütün hepsini bir tencerede birleştireceğiz.
Evet. Şimdi iki kaşık tereyağımızı atıyorum ben. Tüm hepsini karıştıracağımız tencereye tereyağını şöyle.
Hı hı.
Şöyle yağımızı koyduk. Tereyağının üzerine pazımızı attık.
Hı hı. Bir kilo pazı sapından kala kala o kadar kaldı.
Tamam mı? Evet.
Ha.
Pazılarımız oldu. Şimdi bunun altını kapatıyorum ben.
Tamam.
Buna hemen börülceyi ekliyorum. Tamam mı? Börülceyi ekledim.
Hı hı.
Şimdi et ve nohutumuzu, pişen nohutumuzu ekleyeceğiz ama onu istersen burada eklemeyelim. Yağ, su sıçrarsa kötü olabiliriz.
Hı. Doğru.
Hemen onu o tarafta yapalım. Tamam. Şöyle.
Şey, e, börülce iki bardak ekledin.
İki bardak nohut, iki bardak.
Nohut fazla geldi ama börülceyi ekledin hepsini.
Evet.
İyice karıştır. Hepsini dök bakalım. Hmm. Kaynamış suyumuz var değil mi?
Var, dur veriyorum.
Hemen şuna su ekleyip. Hmm.
Sen bunu pişirecek misin biraz daha?
Sadece hepsi birbirini bulsun diye böyle iki üç taşım sadece.
Hmm.
Evet, şöyle suyunu da ekledik.
Ben bu yemeği ne yerim ya?
Pardon.
Hmm.
<laughs> Böyle bak.
Çok severim.
Şimdi bunun yine suyu biraz az.
Muhteşem.
Hemen su koyalım, kaynasın bu arada.
Hmm. Bu sıcak.
Sı- sıcaksa tamam. Tamam. Şimdi ocağa alıyorum tekrar. Biz hiç tuz atmamıştık hatırlarsan.
Evet.
Değil mi? Şimdi içerisine hemen şöyle tahmini bir yemek kaşığı kadar tuzumuzu
Ne kadar kaliteli gözüküyor yemeğimizin suyu. Böyle güzel bir yemek oldu.
ekledik. Evet. Altını açıyoruz.
Şunu.
Pardon. Köfteleri bu arada çıkaralım mı? Oldu artık. Harika görünüyor.
Köftelerin özelliği bu.
Biraz kızaracak.
Ee, bayağı böyle renginin dönmesi gerekiyor. Çok güzel oldular. Köftemiz az bile olmuş ha. Bu altta sunumda lazım bize bu köfteler.
Evet, en sonunda e, köfteleri özellikle yemeğe katmıyoruz. Çünkü hemen sıcakta dağılır.
Hmm.
Tabakta sunum yaparken köftemizi koyup üzerine yemeğimizi ekleyeceğiz.
Yemeğimiz bitmiş oldu.
Evet.
Ee, aşamaları biraz uğraştırsa da sonuç çok tatmin edici gerçekten.
Güzel. Lezzet. Şimdi sıra boranımızın servisine geldi.
Hmm. Bütün suyunu koymayacağım. Malzemesi gözüksün istiyorum.
Tamam.
Şöyle de yapacağım köftelerimizi. Hı hı.
Allah, görsellik sen de harika.
Misket gibi olmuşlar ha.
Sunumun çok güzel be Nursel. Ben de bundan sonra böyle sunum yapayım misafirlerime.
Değil mi? Ben yaptıklarımızın tek tek gözükmesini çok seviyorum.
Hmm.
Bence çok tatlı oldu.
Güzel oldu.
Hı? Evet, boranın hazır.